Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Rüştü Bey.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi benim hayatımda kara kalem ressamlığı, karikatür çizmek ve ufak ufak hikayeler yazmak var. Bunun haricinde ileriki dönemde, gerçi bu yaşta 60 oldu yaşım, stand-up'a hazırlanıyorum. Çünkü ben Silivri ilçesinde oturuyorum, Gümüşyaka beldesinde.
Evet.
Oraya bir sunumda bulundum.
Hı hı.
Gençlerle de iyi anlaşıyorum. Nasıl oluyorsa kuşak farkı olmasına rağmen. Çok yönlü bakmaya çalışırım dünyaya. Tek pencereden hiç bakmadım bugüne kadar. Hobilerim arasında bisiklet en önde.
Bisiklete biniyorsunuz.
Evet, çünkü Gümüşyaka'ya herhangi bir yere 4 kez ulaşıp gitseniz 4 kilometre yapar. Bazen 8 de yapıyorum. Silivri'ye 28-30 kez gitmişliğim var. Ki 19 kilometre. Ama şimdilerde pek denemiyorum. Bazı tehlikeleri de var. Bunun haricinde iyi bir tavla ustasıyım.
Tavla ustasısınız.
Evet, yani ya elimden geldiği kadar katılırım.
Turnuvalara katılır mısınız?
Yani çevremde hoş sohbet, nükteden kara mizaha yatkın bir dilim olduğu söylenir. Başka da aklıma gelmedi ama Silivri'ye ve Gümüşyaka'ya selam olsun diyorum.
Çok güzel dediniz. Rüştü Bey, kelimelerle aranız nasıl diyeceğim, fark ettim.
Çok iyi, 78 yılından beri tavla ve bulmaca çözerim. Tavlayı çözmüyorum tabii, oynuyorum.
Evet.
78 sene, 78 yani 46 senedir.
Biz bulmacayı değerlendiriyoruz oradaki şeyden de.
Tabii tabii, bu yarışma tam benlik.
Aynen. Göreceğiz. Başlayalım mı?
Tabii tabii.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Argoda çok çalışkan öğrenci anlamına gelen bir söz.
İnek olabilir mi?
İnek ta kendisi. İnek doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. İngilizce kökenli bir spor terimi. Bakalım soruya. At üzerinde sopayla oynanan bir tür top oyunu. Değil.
Cirit bana değil, İngilizce. Harf alayım.
Buyursunlar.
Polo.
Polo doğru cevap. Boşuna aldınız. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli gelsin bakalım. Yine sporlu sporlu bir şey. Kalkmak fiiliyle kullanılan ve verilen bir işaretle yarışa başlama anlamına gelen bir söz.
Start.
Değil.
Harf alayım.
Dört harfiniz var alabilecek. Üç kaldı.
Olsun. Kalkmak fiili.
Mesela futbolda da çok karşılaşırız. Sağ kanattan yetişmek için topa bir depar doğru cevap.
Depar.
Beş harflilerdeyiz hala, Arapça kökenli tek kelime bakalım. Saygı için verilen veya övünç için kabul edilen.
Saygı için. Arapça.
Evet, kökeni.
Hala veriliyor mu emin değilim. Yani ben çok rastlamıyorum ama doktora ünvanları verilirdi eskiden.
Doktora ünvanları. Başka bir tüyonuz yok mu?
Var.
Mesela?
Doktora ünvanları.
Harf alayım.
Verelim. F.
Doktora ünvanları.
Onursal gibi.
Fahri.
Fahri doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor tek kelime. Bakalım. Matematikte bir sayının içinde başka bir sayının kaç defa bulunduğunu belirlemek.
Bir sayının içinde kaç defa alın? Küpü, karesi,
Hiç yok, öyle değil. Bir sayıda kaç tane başka bir sayıdan var diye bakma işlemi nedir?
bölmek.
Evet, buyurun. Söyleyin.
Bölmek.
Bölmek doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir sıfat gelsin bakalım. Çevresinde olup bitenleri fark edemeyecek kadar düşünceli, kafası meşgul olan.
Kafası. Harf alayım.
Peki. Böyle düşünceli bir arkadaşınızı gördüğünüzde sen bugün biraz nokta nokta...
Dalgın.
Dalgın doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Müzikten geliyor. Bakalım nasıl geliyor. İnce borulardan meydana gelen üflemeli bir çalgı.
Trompet.
Değil.
İnce borulardan biri.
Evet.
Trombon, trompet. Saksafon.
İki kelime efendim bu.
İnce borulardan meydana gelen üflemeli çalgı. Kaval.
Değil.
Ne olabilir bu ya? Harf alayım.
Süre arttırmamız gerekecek o zaman. 1 dakika 8 saniye kadar.
Öyle mi? Tüyo verin o zaman biraz.
Tüyo işte ilkokulda falan ne çalıyorduk biz?
Trompet.
Yok.
Borazan.
Yok, daha ince uzun bir şey. Üfleyerek çalınan.
Ne olabilir ki? Aklıma gel. Çok yıllar oldu, hatırlayamıyorum.
Evet. İki parça olur hatta. Renkleri falan da çok güzeldir. O biz düz çalardık böyle.
Çok zaman kaybettik. Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Kaybetmeyi göze alıyoruz.
Göze alıyorum.
Aldık, kaybedelim.
Harf alayım.
Soruları göreceğiz.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. Artık dedi yeter dedi.
Bu ne ya? Flüt. Ne flüt?
Ha, evet.
Ne flüt ama? Ne flüt ama?
İşte
Ön ismi nasıl bitiyor? Ne flüt bu?
Onu <laughs> nasıl mı bitiyor? <laughs> Zaten kelimeyi bilin.
Ama öyle bir şey. Ya bu kelimeyi Allah Allah.
<laughs>
Ne flüt?
Sesli harfle uydurmaya çalışalım Rüştü Bey.
İkinci ses sesli mi?
Evet.
Perflüt, porflüt,
Değil. Daha başka bir sesli kullanın baştan.
pirflüt, pur, pür, par, parflüt, panflüt.
Daha baştan kullanın. Baş, baş. En baş. Ha ne? Değil. Panflüt doğru cevap. Şimdi bundan sonra pat pat basarak gitmemiz gerekecek.
Yapacak bir şey yok yani.
Efendim tam ortasındayız. 2900 puanımız var.
Kaçıncı harfteyiz?
Hala bakın.
8. 7, 8. harf, pardon 8 harflerde miyiz?
Hayır, 7 harflerdeyiz.
Ya çok zaman kaybettik.
Çok zaman kaybettik.
Evet, artık olan oldu, olan oldu, ne yapalım?
Çok zaman kaybettik ama hallederiz. Bakacağız bundan sonrasını ama hala 9000 puan alabilirsiniz Rüştü Bey.
Tamam.
Aynen. O zaman devam ediyorum 7 harflerle. 2 harfli mastarla bitiyor. Futboldan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Futbolda topu kalecinin üstünden yükselterek yapılan vuruş.
Şandel.
Değil. Ona bir diyor. Ne yap? Eylemin tam kendi şeyini söyleseniz topu ne yapıyoruz?
Dibinden vuruyoruz.
Sonra o topu yani ne oluyor? Topu
Şandelliyoruz.
şandelliyoruz şekliyle ilgili bir şey daha çok.
Bu arkadaş kim yazdıysa yani benden şimdi alacağı var bu soruyu.
Bu. <laughs> Aynen.
Bir daha biraz tüyo verin.
Vereyim efendim. Nereden gidiyor?
Aşırtmak.
Aşırtma değil.
Aşırtma.
Aşırtma doğru cevap. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Havada hoşa giden hafif soğukluk. Böyle.
Üfül üfül. İki harf alayım.
Hayır hayır, tek kelime. Aldık bir tane. R.
Harf alayım. Harf alayım.
Bence durdurabilirsiniz. Bileceksiniz çünkü.
Havada hoşa giden hafif soğukluk.
Aynen. Soğuk değil, sıcak da değil.
Serinlik.
Serinlik doğru cevap. Yine 8 harfli Türkçe ve Arapça kökenli bir özel isim. Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Karagöz oyununda kısa boylu erkek karakterin adı.
Karagözlü Hacivat mı?
Yok, onların dışında.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Oh, bir tane daha aldık.
Bebe Ruhi.
Bebe Ruhi doğru cevap. 9 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime yapım ekiyle bitiyor ve mecaz anlam soruyoruz. Gelsin bakalım soru.
Mecaz. Harf alayım.
Hoşa gitmeyen, can sıkan davranış veya durum.
Harf alayım. Bir harf daha.
Ne olabilir? Saniyeler de gitti.
Nokta nokta çıkmasın şimdi.
Hoşa gitmeyen, can sıkan davranış veya durum.
Tek tek kelime.
Tek bir seferde. Tek kelime.
Evet efendim. Ya işte
Hoşa gitmeyen.
Yaprak Dökümü'nü seyretmiş miydiniz?
Seyrettim aslında.
Orada nokta nokta Ali Rıza Bey derler.
Hoşa gitmeyen can sıkan. Hoşa gitmeyen can sıkan davranış veya durum. Durduk biz de.
Evet.
Başka tüyosu var mı?
Valla yani yok işte zaten lamba gibi tüyo verdim.
Hoşa gitmeyen can sıkan.
Ya nokta nokta çıkmasın şimdi burada. Hani hiç sen sesini çıkarma, nokta nokta çıkmasın deriz.
Çıkmıyor yani.
Çıkmadı. Tatsızlık olacaktı. Sevgili üzgün alkış severler. Gördünüz mü? Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap. İkinci kelime de mastarla bitiyor. Hadi buyursunlar.
Harf alayım, harf alayım.
Ritmik hareketlerle müziğe vücut hareketleri yaparak uyum sağlamak.
Ritmik hareketleri, müziği, vücut hareketleri yaparak uyum sağlamak.
Efendim, aynen.
Bitişik kelime mi?
Hayır.
Tek kelime.
Tek, ya iki kelime.
İki kelime.
Hı hı.
Ritmik hareketlerle müziğe vücut hareketleri yaparak uyum sağlamak.
Eski zamanlarda dans.
Raks etmek.
Raks etmek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz efendim. İki kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım nasıl istiyoruz.
Harf alayım, harf alayım.
Belirli bir fiziksel aktivite dalında bireylerin bir araya gelerek oluşturduğu ve çeşitli organizasyonlara katıldığı kuruluş.
Belirli çift kelime mi yoksa
Efendim bu birleşik bir kelime.
birleşik bir kelime?
Yani genelde birleşik kullanılıyor. İki kelime.
Belirli bir, anladım, fiziksel aktivite dalında bireylerin bir araya gelerek oluşturduğu ve çeşit.
Siz takım tutuyor musunuz?
Evet.
Hangi takım?
Fenerbahçe.
Ha, o nedir Fenerbahçe?
Takımdır.
Aynı zamanda daha büyük bir. Tam adını söyleyin efendim Fenerbahçe'nin.
STK. Fenerbahçe Spor Kulübü.
Spor kulübü doğru cevap. Son sorumuz geliyor efendim. Tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım soruya.
Harf alayım, harf alayım.
Güç kazanmak için çalışmaya ara verme, yorgunluğu giderme.
Bir harf daha. Tek kelime mi?
Efendim evet.
Yorgunluğu giderme, güç kazanmak için çalışmaya ara verme, mola verme, yorgunluğu giderme.
Gibi bir şey.
Ne bu ya?
Şöyle oturayım da.
Tek kelime mi?
Ay yoruldum biraz.
Ne diyoruz?
Oh, böyle bir.
Ne olabilir? Mastarla mı bitiyor?
İki harfli mastarla bitiyor.
K, M.
Nefes almak gibi düşünün.
Soluklanma.
Soluklanma doğru cevap.
Kaç puan almışım?
6300 puan aldınız Rüştü Bey.
Neyse, bu sefer böyle oldu.
Neyse, yüksek sayılı harf, kelimede patlamamıza rağmen iyi bir puan diye düşünüyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Yok, benim amacım sadece yarışmaya kazanmak değil. Gülümseyen bir gün arkamızda bırakırsak ne ala.
Çok güzel söylediniz Rüştü Bey. Galiba bıraktık.
Teşekkür ediyorum.
Çok tebrik ediyorum. Aslında gayet de iyi yarıştınız ama sorular biraz sertti diye düşünüyorum ben.
Olur böyle şeyler diyelim.
Ya aynen.
Betül Hanım da alkışlarla kutlayayım.
Bir yarışmacımız daha var.
Tamam biliyorum ama ben kendisini benden şu anda lider olduğu için kutluyorum.
Aynen, sağ olun. <laughs> Rüştü Bey.
Diğer arkadaşımıza da <laughs> destek veriyorum.
Tamam peki. Hanımlar beyler, Rüştü Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.